Düzenleme gerekçesine göre yalnızca bir teknik uyum arayışı, basit bir idari yetki devri gibi görünse de ortaya konan bu düzenleme Spor Toto'yu bir kamu kurumu olmaktan da çıkarıp rant örgütlenmesini idari merkezine dönüştürüyor. Devlet eliyle kumarın resmileştirilmesinin, hatta reklamlarla teşvik edici bir sistemin devlete kazanç kazandırmasını eleştirdiğimiz bir yerde Demirören veya destekçisi olduğunuz sermayedarlara yayılmacı yeni bayilikler açılmasını, bu bayilikleri de denetim dışında bırakmayı garantileyen bir kanun teklifi getiriyorsunuz. Bugün her yerde bahis ve şans oyunları toplum içinde bir geçim yolu olarak sunuluyor. Getirilen bu teklif ise geçim yolu olarak kabul edilen bu çıkmaz sokakların önünü sonuna kadar açıyor. Değerli arkadaşlar, unutmamalıyız ki biz burada neyi yasalaştırıyorsak topluma onu meşru kılıyoruz. Bu nedenle yaptığımız her düzenleme yalnızca bir yasa, teknik bir mesele değil, topluma çizdiğimiz ahlaki ve politik rotalardır. Peki iktidar burada ne yapmak istiyor? Yoksullaştırdığı, taş ettiği halkın çaresizliğini ticarileştiriyor. Açıkça ifade edelim ki bahis ve şans oyunları ticarileştirilen bu sistemle halkın yoksulluğu meta haline getirilen bir düzen oluşturuluyor. Sosyal çöküşü, çürümeyi derinleştiren siyasi bir tercihin devamcısı konumundasınız. Harama haram katıyorsunuz. Kutsal kıldığınız aile yapısına en çok zarar veren bahis oyunlarını yasalaştırarak yatırımcısı pozisyonuna düşüyorsunuz. Bağımlılık aynı zamanda kadına şiddet, borçlanma, intihar, sosyal krizlerin bir bütünen halk sağlığı krizinin temellerinden biridir. Bu kürsüden Şırnak başta olmak üzere yoksulluğun kuşattığı tüm coğrafyadaki gençlere umut diye gösterilen kuponlara ve teşvik edilen bahis oyunlarına itiraz ediyoruz. İşsizlik, yoksulluk, gelecek kaygısını çözmeyen, halkın sırtından yükselen iktidar yoksulluğu bir piyangoya bağlıyor. Gençler üniversite kazanırken yurt bulamıyor, yoksul halk faturalarını ödeyemiyor, yiyecek yemek, giyecek ayakkabı alamıyor. Sport ancak Spor Toto Teşkilatı'na ait tabelalar her mahallede, her sokak başında ışıltılı bir biçimde yanıyor. İktidar halka iş, emek yerine bahis sunuyor, gelecek yerine kupon dayatıyor. Toplumsal üretim ve değerler sistemini çökerten politika üstüne politika ekiyor. Bakın bir zamanlar bir atasözü umut fakirin ekmeğinde insanların hayata tutunmasını, direnmesi için kullanılırdı. Ancak şimdi şans, kumar, spor toto, yasa dışı bahiste fakirin, yoksulun umudu haline getirdiğiniz, istismar ettiniz.
Umut satmayı değil, tacirliği değil, 2025 Temmuz ayında beklenen ara zammı getirin. İnsanca yaşama yetecek asgari ücreti düzenleyin. Eğitim olanaklarını, sosyal destek mekanizmalarını, sosyal adalet ve devlet ilkesi politikalarını hayata geçirin. Anayasanın 58. maddesindeki gençleri koruma sorumluluğunuzu hatırlayın. Devlet gençleri zararlı alışkanlıklardan koruma görevi yerine siz bugün burada ne olacağı, kim olacağı belli olmayan özel şirketlere denetimsiz ve kontrolsüz bahis bayileri açma yetkisi getiriyorsunuz. İktidara soruyoruz. Kim bu şirketler, kim bu firmalar? Neye göre bayi açacak, neye göre ruhsat verecek, hangi denetim mekanizmasından geçecek? Yanıt yok, hesap veren yok, şeffaflık yok. Ancak halkın eline, cebine, son kuruşuna uzanan eller, gözler var. Peki bu sistem sadece halkın parasına, malına mı göz dikiyor? Maalesef ki hayatlarını da yok ediyor. Evet, intiharlar. Bakın Batman'da 21 yaşındaki bir genç bu kuponla yükseğe çıkacaktım diye not bırakarak canına kıydı. İstanbul'da bir öğretmen maaşının tamamını bahis borcuna yatırdıktan sonra yaşamına son verdi. Daha dün Afyonkarahisar'da görev yapan 27 yaşındaki bir polis memuru sanal bahis borçları nedeniyle bir not bırakarak intihar etti. Bunlar münferit değil, bu düzenin doğrudan sonucu olan birkaç örnek. Kumar ekonomisini büyütüyor, umutları küçültüyor, intiharları arttırıyorsunuz. Bakın resmi verilerle, intiharlarla ilgili hiçbir resmi veri yok. Çünkü kumar kaynaklı intihar diye bir kategori yok. Ortaya çıkan standartlara göre Yeşilay'ın yasa dışı bahislerle ilgili yaş oranı 12-15 olarak tespit edip bununla mücadele için onlarca hazırladığı rapor var. Bunlara dayanak yapılan tek bir denetim yok. İlkokul çağındaki çocukların kurulan tuzaklarla yeni umut ve bahis kapıları açılırken uyuşturucudan daha tehlikeli bir bağımlılığa yol açıyorsunuz. Ancak sigara bağımlılığıyla mücadele ettiğiniz kadar bu mücadeleyle bağımlılıkla, farkındalık oluşturmakla uğraşmıyorsunuz. Ne yasa dışı bahisi engelliyor, ne kumar bağımlılığını bir halk sağlığı kabulüyle mücadele ediyorsunuz. Biz DEM Parti olarak biliyoruz ki bu halkın kurtuluşu, gençlerin kurtuluşu şansta değil, adalette, üretimde, dayanışmada, komün ekonomiye dayalı dayanışmada, halkçı sosyal politikalardadır. Bu nedenle bahis değil emek, şans değil eşitlik istiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki geçim bir ihtimal değil, insanca yaşam bir haktır. Bu nedenle bu yasa teklifine açıkça karşı çıkıyoruz. Teşekkürler.